Herkese merhaba canlar. GTA Vice City'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Tam gaz abi devam ediyorum. Ay, çok yağmurlu bir günde. Daha doğrusu tam karşınızdayım abi. Hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir abi. Bu arada geçen bölüm abi çok eğlenmişim, çok özlemişim GTA Vice City, GTA Vice City daha doğrusu. Ya Definitive Edition çıkması bana bahane oldu <laughs> oynamam için tekrar. Abi çok da şahane duruyor gerçekten. Tertemiz bir manzara abi Miami'de. Arkadaşlar bu arada geçen bölümü bir önceki bölümü izlemeyen kardeşlerim için tepeye bir kart bıraktım. Oraya basıp ilk bölümü de izleyebilirsiniz. Oraya da beğenip like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Tam gaz devam ediyorum abi. Oğlum taksici. Şimdi benim burada yine araba bana değdirdi yalnız ha. Her neyse arkadaşlar, hemen tam gaz görevime gidiyorum. Hemen şu avukatsan Rosenberg'den görevlerimizi almaya devam edelim arkadaşlar. Bak ama hemen hemen başlama telefon.
Payphone next to the mall in Washington.
Aa, telefon görüşmesi için hemen Washington Alışveriş Merkezi'ne git dedi. Hiç gidemem abi, kusura bakma. O işi geçeceksin.
It goes without saying. Tommy, Tommy, no, tell me later, tell me later.
Tommy, Tommy. Bir sıkıntı var mı? Dur dur bekle, daha sonra, daha sonra.
Tommy, this is Avery Carrington.
Tommy, bu Avery Carrington.
I believe you Person?
Howdy.
How they?
Avery here has a proposition.
<clears throat> Şu an ilgilenmemiz gereken daha başka sorunlarımız yok mu?
Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door.
<laughs> Haha, kapıyı kapalı tutma dostum.
So can you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you.
İkiniz de sakin olun bakalım. Bir şey anlatacağım.
Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long journey.
Evlat o aşağılık heriflerle ilgili başın dertte olduğunu söyledi.
Okay. What can I do for you?
Pekala.
This delivery company's got its depot on some prime land.
Senin için ne yapabiliriz? Hadi
They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat.
sevkiyat şirketi varmış bunun.
So we got to go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest.
Oraya yardım etmemizi istiyor.
The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
Ha.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Raffle'dan kıyafet al ve onlara o işlere uygun bir kıyafet giy dedi.
Should be a riot.
The balls drop like they should.
Ortalığı karıştırmanı istiyorum o aşağılık heriflerin olduğu yerde dedi ve güvenlikler kapıyı açtığı zaman
Stop by my office.
Anyway, lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
ortaya bir kargaşaya vereceksin dedi. Bu sanırsam şey görevi. Arkadaşlar bilmiyorum ya, yanlış da olabilir. Ki yanlış olamaz. <laughs> Okuduk çevirdik lan ama iyice kafayı yedim ha. Yaşlılık başıma vurdu. Şey ya. Kargaşa çıkartıp arabaları patlatıyoruz ya. İki tane. Ha bak şurası. Raffles'a gitmedim. Dur Raffles'a gideceğim. Allah kahretsin ya. Çok şapşalım ya. Pa. Ya. Abi sensin. Aşağılık kare. Önüne bak. Allah Allah. Tamam, ben kurallara uymayan bir çılgın olabilirim ama sen kurallara uymak zorundasın. Pardon. Oğlum bunların hepsi neden İspanyol? Miami'de yaşıyorum abi. Kendinize gelin.
Hemen geçtim şuradan. Raffles'a geldim abi. Raffles diyorum orada abi. Reklam çakıyorum kendi kendime. Hiçbir şey görmüyor. Araba kapısını açık bırakmışım. <laughs> Yapacak mı yapalım. Aha dur. Seni kaçırmam. Aa in artık şundan. Hah. Üzgünüm abi ya. Bana daha çok yakışır. Aa! Aa! Oğlum GTA San Andreas'ın müziğinin ne işi var bu oyunda? Aa manyak. GTA San Andreas oynuyorum sandım bir an. Allah'ım inşallah oradan geçiş vardır. Varmış. Yes. Hop. Böyle kayarım. İşime bakarım aga. Tamam. Hello. Aa kargaşa başladı bile. Tamam iniyorum iniyorum. Ha destroy tamam. Ki, kamyonetleri yok patlat dedi. Tamam patlatıyorum. Ah! Niye sıkıyorsun oğlum? Çekil çekil çekil. Hoş. Tabanca sıkıyorum aptal herif. Canınıza mı susadınız? Abi araba tarıyorum ya. Ruh hastası mısın adam? Polisler de geldi ya. Tamam. Arabamı alayım ben, arabamı alayım. Bang. Yasal şeyi tamamladık. Aa görevi açıldı. Hemen gidiyorum. Artık Avery Carrington'dan görev alabilirsin dedi. Hay hay. Allah belanı versin. O helikopter görevi bu adamla değil mi? Af ya, çocukluğumun kabusu şimdi başıma gelecek değil mi? İnşallah hemen değildir. Çok pardon. Sesi kısmam lazım. Tamam.
Come in and park yourself on the hide, son.
İçeri gel ve kendini iyi bir yere gizle evlat.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker. I like that.
Ha alkol ver.
Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing.
Ben niye oğlum hala bu kıyafetliyim? Super Mario gibi kaldım.
It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
En son çevireceğim size.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course.
Daha mantıklı olacak.
They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
This guy's my new friend. I never had a friend with a weight before.
Pekala, dedi ki özür dilerim ya, vallahi hata bende. Dedi ki Arveri abimiz her şeyden önce kafanı sakinleştirmek için dedi bir kadeh bir şey kaldırır mısın dedi. Bizimki dedi ki yok, ben içmeyeceğim, kullanmıyorum. Arveri dedi ki işte bu dedi temiz zihinli bir adam dedi. Tam ihtiyacım olan adamsın sen dedi. Şimdi dedi bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor ve bazı pisliklerden kurtulmamız gerekiyor dedi. Umarım golf oynamayı seviyorsundur dedi. Çünkü golf oynuyor herifimiz. Golf sahasında olacak dedi, orayı dedi temizle. Tamam, bu görevi seviyorum. Geliyor.
Is this me?
Bu ben miyim? Nice ass baby. Güzel kıç bebeğim. Bakayım. Harbiden. Oo, hiçbir şey gözükmüyor ki. Tam ya. Hiç seksi değilim şu an. Çekilin kızlar. <laughs> Adam yol veriyor ben. <laughs> Abi ben var ya maganda, trafik magandasıyım ya. Hop. Tamam, burası silahlara giremiyorduk. Hatırlıyorum. Evet, hedef ileride. Golf sahasında golf oynuyor dedi. Ha, tamam, çekicim kaldı. Ha, dur şunu alayım. Hı, aldım. Aa, ha. Başım belada bu müziklerle ya. <laughs> Oğlum ben geldim lan. Hello. Hello. Şşş. Bu niye kaçmıyor bu daha? Koruma da koruma gibi ha.
Is this guy?
Bu herif de kim?
Boys, deal with To that psycho!
Çocuklar şununla ilgilenin. Ben de seninle ilgileneceğim. Aç lan yalı, aç aç. Hepinizi var ya yerle bir ederim.
Please, after you.
Önce sen tabii, önce ben aşağılık. <laughs> Açık eğlendim. Aa, artık gol kıyafet alabilirmişim. Çok umurumda da olmadı. Hiç kullanmayacağım için. Neyse birkaç bölüm gol kıyafetiyle oynayayım da biraz zengin sansınlar. Yol benim. Oğlum aldırırsınız arabayı. Tamam hadi bakayım.
Hola, is this Mr. Vercetti?
Merhaba, Vercetti mi?
This is Cortez. You were at my party?
Cortez, ben şeyden hatırlarsınız.
Mr. Vercetti, most unfortunate incident that happened with your business deal.
Partiden.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to plot about it.
Bu da iş benden bekliyor da.
If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh?
Dur şuna gideceğim ya.
Okay? Good day, senor.
Sağ ol canım. Hop.
Tam A'ya şeye gidiyorum ben. Gene bir bölüm daha yapacağım. O zaman hadi bir bölüm daha Arveri yapalım. Sonra Cortez'in diğer bölümde Cortez'in görevlerini yapalım. Nasıl? Da bu şekilde oyun hiç bitmeyecek ya. 100 bölüm falan sürecek herhalde. Onun bunun evladı ya. Ya mis gibi yolunda gidiyordum 40 yılın başı ya. Aa, tamam artık araba çarptık ya, tamam artık. Anasını ağlatırız. Hop. Demolition Man. Patlatıcı, Allah belanı versin, o görev gelecek herhalde. No, olmasın lütfen.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm going to head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
Abi galiba o bölüm. Abi galiba o iğrenç bölüm geliyor ya. Çocuk travmamı yaşayacağım.
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Where can I get more guys like you?
Bok yedim abi ya. Top fan diyor. Ananı avradını ya. İstemiyorum. Arkadaşlar bu arada İblis 3 gelecek ha. Bilginiz olsun. Ben korku oyunlarıyla aram hiç olmadığını zaten biliyorsunuzdur. Bir Outlast videosu atmıştım. Aa, bir de müzik. Gene aynı şeye bastım. Pardon. Dur hemen düzelteceğim şeyi. Tamam. Siz buraları görmeyeceksiniz büyük ihtimal. Nasıl uçuyordu bu zıkkım? Ha Allah, bu değiştirmiş kontroller. Nasıl alıyorum ya? Şu müziği kapatır mısın? Aa! Baştan yattım. Abi bu zıkkım kalkmıyor ki yerinden. Ha? Ay definif gibi tüküreyim ağzına. Öteki 8 4 8 de oluyordu. He. Tamam çözdüm. Mouse'u tıklayınca, basılı tutunca uçuyor. Havaya kalkıyor. Sana what the fuck. Köpek. Haddini bil. Aa, heh. Aa! İyi lan, her tarafı bırakamıyorsun. Tamam güzel. Tamam. Şey gönlümü aldı.
Gönlümü çok rahat aldı. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum ya gönlümü almasının. Ama çok rahat aldı gönlümü. İlk oyunda normal klasik GTA Vice'de abi her tarafa indirebiliyordun. Bir de yanlış yere koyarsan onu indirmekle uğraşıyorduk. Tamam. Peşinden inşaatçılar gelmiyor derken orada beni arıyor bence. Ara dur. Nereden gideceğim? Heh.
What was that?
Kalk kesin lan sesinizi. Mekana bakıp çıkacağım. Önce bu benim taktiğimdir arkadaşlar. <laughs> Yapabilirsem uygulay. Ben size kesmedim mi oğlum? Ben galiba öleceğim ya.
I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Önce en üst kattan başlayacağım. Taktiktir abi, bilginiz olsun. <laughs> Ama yatırım tavsiyesi değil abi, bilginiz olsun. Asla değil.
Christ
Ya hayır, gene bu oyunu silmek istemiyorum. Heh, heh. Hadi aşağı indir beni. Ya. İn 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 in. Sık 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 sık. Gel bakayım peşinden. Kış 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 kış. Aferin, koşun bakalım peşinden. <laughs> Kuyruk sürüsü gibi koşun peşinden. 5 dakika kaldı. Yetiştiririm lan iki taneyi. Bir tanesini 2,5 dakikada bıraksam yetişiyor. 2,5 dakika sürmez herhalde ya. O kadar cahil, oyun cahil değilim ya. <laughs> Embesil. Kal orada. Signora. Oğlum seni keseceğim biçeceğim ya. Al. Al. Hak ettin sen. Nasıl gezin arkamdan. Salaklar. Dur şuradan döneyim. Evet.
You want me to drill you?
Aha. Evet. Kaldı bir tane. Oho, 4 dakikam var. Çok rahat. Easy. Kolaydı ya. Hatırladığım gibi zorlanmadım. Daha önceden daha çok zorlanıyordum. Atlayayım bakayım. Aynen aynen. Atlayayım Batur abinizin pervanesine bakayım. Aynen. Vurma lan. Vurma. Aa manyak kaç. Sapıttı bunlar. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Heh.
Allah'ım gözüm de yoruldu. Gözüm bozuk ya arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın, gözümü kısıyorum arada bir. Gözlüğümü bulamadım. Az önce gözümdeydi. Ama şu görevi geçeceğim. Hadi be kaçım. Bitti bitti görev. Ah. Hadi. Hah. Ya bunlar <laughs> kolay görevler, anlıyor musun? Peki. Ben top fanı kaptım hocam. Adios. Dur şu motoru alayım ya. Motoru verir misin?
Call this socialism in action.
Biraz saygı. Biraz saygı istiyorum ya. Nasıl ön kaldırıyorduk ya? Bunda ön kalkmıyor. Kaldırmışlar onu. Baba görüyor musun nasıl makas atıyorum? Maganda gibi. Ay! Ay çok özür dilerim. Pardon pardon vallahi iyi güzelim kızı ezdim lan. Hiç vallahi öyle planım yoktu ya. Tüh. Çok üzüldüm şimdi. Ama çıplak gezmeseydi bana ne? Burası şey mi lan? Sağ şey mi? Plaj mı? Ben ona ders vermek istedim. Şaka. Vay pardon. Sen az önce öldürmedin mi lan? Ana neyse, bundan da çok var burada. Neyse. Arkasını alamayacağız. Bir sürü var. Dur lan bu sefer yapacağım bunu. İlk bölüm yapamadım. İlk bölümde yapamadım. Bu sefer yapacağım. Gel buraya. Officer yardım ediyorum.
You messed up my gear.
Sen karışma, sen karışma polis, sen karışma polis. Onunla benim aramda. Oğlum ben seni koruyorum. Anasını sattımın. Onun bunun çocuğu. Seni koruyorum seni. Ana! O da birini ezdi.
I'm innocent.
Neyse burada kalıyorum arkadaşlar. <laughs> Bir diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın videoyu beğendiyseniz eğer. Hoşçakalın. Bay bay.
I've heard it all before.
Oğlum kime sıkıyorsunuz siz ya? Gelsene koltuğa paylaşalım seninle.
Stay away from me.
Gel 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 gel. Ben niye eğleniyorum ha? <laughs>